doksan dokuz derste Kur'an Arapçası otuz dokuzuncu ders Kelime Bilgisi Eşşin, Şin, Ya, Elif. Şin, Ya, Elif. beş yüz on dokuz kez Kur'an-ı Kerim'de tekrarlanıyormuş. Genelde şa'e fiili kullanılıyor. Yeşâ'u da kullanılıyor. E, şa'e diledi demek. Diledi. Gulte sen dedin. İki nokta üst üste. Maşallah, maşallah. Genelde maşallah Allah'ın dilediği olur. Allah'ın dilediği olur anlamında kullanılıyor. Maşallah. Türkçe'de de kullanıyoruz. Femen, femen, fe atıf, men, kim? Şart edatı. Femen şa'e kim dilerse fel yu'min, fel yu'min, fel yu'min iman etsin. İman etsin. Buradaki iman etsin anlamı lamdan çıkarılıyor. E, fel yu'min iman etsin. E, lamul emir. E, ve men şa'e kim dilerse fel yekfur inkar etsin, küfret, e, inkar etsin anlamındadır. E, burada men şa'e şart cümlesi, fel yu'min cevap cümlesi ve men şart edatı, şa'e şart cümlesi, fel yekfur cevap cümlesi olarak geliyor. Gale dedi ki Rabbi, Rabbi benim altında kesre görüyorum. Kesre olmasını gerektirecek bir alamet görmüyorum. Harfi cer yok, muzaf ileyh değil. O zaman bunun sonunda bir ye, Rabbi olduğunu düşünüyorum. Ye hasf olmuş anlamda var. Ve bir de bunun başında ya var. Ya Rabbi demektir. Kur'an-ı Kerim'de bu sıklıkla karşılaşırız bununla. Ya Rabbi anlamında Rabbi, yani ya da düşmüş. Baştaki nida edatı olan ya, sondaki ye de düşmüş. E, mütekellim yası, zamire bitişen, isme bitişen mütekellim yası da düşmüş. Ama Rabbi, ya Rabbi, ey Rabbim demektir. Lev şi'te, lev şart edatı, şi'te, sen dileseydin, ehlektehum, onları helak ederdin. Lev şart edatı, yani e, nida edat, e, münada olduğu için Rabbi, cümle ondan sonra geliyor. Lev şayet şart edatı, şi'te dileseydin şart cümlesi, ehlektehum, onları helak ederdin cevap cümlesi. Ehlekte sen fail hum mef'ul. Şi'te de, de zaten te fail. Fe innallâhe yudillu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ. Fe innallâhe, Allahu Teala inne gelmiş. İnne ismini nasb etmiş. Yudillu cümle geldiği için cümle akışında geliyor. Harekede herhangi bir değişiklik yok. Yudillu saptırır. Men yeşâ'u dilediği kişiyi saptırır. Ve yehdi hidayete erdirir. Men yeşâ'u dilediği kişiyi de hidayete erdirir.
Fe innallâhe ismi yudillu haberi men ismi mevsul yeşâ'u ise onun sılasıdır. Dilediği kişiyi ve yehdi men yeşâ ona bağlı aynı yapıdır. İn şart edatı in yeşe cezmediyor. İn yeşe dilerse yüzhibkum sizi giderir. Zehebe değil ezhebeden geliyor bu. Yüzhibu giderir. Yüzhibkum e, şart cümlesi olduğu için yeşe cezm olmuş. Cevap cümlesi olduğu için yüzhibkum cezm olmuş. Kum onun mef'ulü olmuş. E, dilerse sizi giderir. Ve ye'ti ona atıf geliyor. Ve ye'ti getirir. Bi halkin cedid. Yeni bir halk getirir. Etabi getirmekti. Ondan dolayı e, getirir diyoruz. E, bi halkin cedid. Halkın cedid sıfat tamlaması. Yeni bir halk, yeni bir e, nesil getirir. Velev şart gene e, şart edatıdır. Lev şayet şa Allahu Allah dilerse lezehebe bi lezehebe bi zehebe gitti demek. Zehebe bi ile kullanıldığı zaman giderir. E, giderir. Bisem'ihim işitme duyularını işitme duyularını ve ebsarihim ve gözlerini. E, işitme duyularını da gözlerini de Allah giderir. Gene lev şart edatı şa'allahu e, fiil ve fail şart cümlesi lezehebe bisem'ihim ve ebsarihim cevap cümlesidir. Zehebe bi'ye de dikkat çekmiş oluyorum. Teşekkürler.